Evet, şimdi bizim tecrübeli eski hastalarımızdan bir tanesinin kontrol için hatta sol testisini ameliyat ettik senin. Şu anda sağ testisinde bir ağrı başladı. Onu bir varikosel var mı diye kontrol için geldin.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi senin hikayen bizim için önemli. Bizim böyle en mutlu olduğumuz hastalardan birisin. Çünkü çok büyük damarların vardı. Çok moralin çok bozuktu.
Evet.
Psikolojin çok bozuktu.
Aynen öyle.
İşte bütün hastalarımızın bize sorduğu gibi hocam acaba düzelme olur mu?
Evet.
Bunlar da sende çok olumlu şeyler yaşadık. İşte kadın doğumcular diyor ki asla varikosel ameliyatı olmayın. İşe yaramaz diyorlar.
Kesinlikle aynen öyle. Doğru söylüyorlar.
Şimdi senin durum nasıl tespit edilmişti ve nasıldı? Bir anlat bakayım bana önceki durumu.
Benim ilk yani 12-13 yaşından beri başlayan bir damarlarımda büyüme vardı ama o zamanlar tabii çok fazla şey yapmıyorduk.
Fark ediyordun kendini orada.
Evet ama kendim fark ediyordum ama çok fazla önem vermiyorduk.
Hı hı.
20, 19'lu 20'li yaşlara geldiğimde artık ağrımaya başladı.
Ağrı yaptı. Hı hı.
Ve damarlar daha da belirginleşmeye başladı.
Hı hı.
Ve ameliyat olmadan son 2 ay önce çok ciddi bir ağrı başladı testisimde.
Peki sen evliydin bana geldiğinde.
Yok, evli değildim. O zaman evli değildim, evet.
Ha, daha iyi bir... Tamam. Sen ağrıdan dolayı şey yaptın.
Çok ciddi bir, evet, çok ciddi bir ağrı başladı ve ben sizi buldum ondan sonra.
Sperm tahlili yaptırmıştın.
Evet.
Kaçtı? 3 milyondu değil mi?
Evet, 3 milyon 200 bin civarındaydı.
Evet. Tabii moralin çok bozuktu.
Çok düşüktü tabii.
Hiç biz sana ya düzelebilir, tabii düzelir demek %100 şey olmuyor ama.
Yani şöyle diyorlardı, aradığım doktor, diğer doktorlar da şöyle diyordu. En azından kötü gidişatı durdururuz vesaire işte şeyler söylüyorlardı.
Durduralım. Hı hı.
Çok umutlu konuşmuyorlardı.
Evet.
Ama sağ olun, siz çok iyi bir ameliyat yaptınız.
Yani biz tabii biraz daha umutlu konuştuk filan aslında ama tabii düzelmeyenler de olabilir. Yani herkese %100 başarılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, evet,
Senin yaptık ameliyatı ve koskocaman damarlar var. Mesela şimdi şuraya bakıyorum.
evet.
Ya gerçekten şöyle renksiz baktığım zaman daha iyi görecek. Damar filan görmüyorum. Bir tek şurada sperm kanalını en geniş görüyorum. Gayet hepsi kaybolmuş durumda.
Çok şükür hocam ya vallahi.
Şu sperm damarı, bunlar bizim atar damar, toplar damar bunlar. İşte bizim o zamanlarda bu yöntemlerimizi ilk yaptığımız zamanlardı.
Evet,
Şimdi hastalar hep şey soruyor. Ya hocam sen şimdi Allah'ın yarattığı damarı alıyorsun. Ne olacak? Ben ne yapacağım? İşte şimdi ne olacağını göstereyim, olanı göstereyim. Şu atar damar çok kalın bir şey değil. Bu kadar iki tane toplar damar olsa yetiyor.
evet, çok ince.
Biz eskiden diyorduk ki şu vaz deferensin yanından dönecek bunlar hep. Ben artık aslında görüyorum ki o da tam doğru değilmiş. Hep yanılıyormuşuz bir sürü şeyde. Bir ıkın bakayım. Şimdi dur bir dakika daha güzel gösterelim. Aslında bu atar damarın yanında ince toplar damarlar var. Onlar yeterli oluyor. Yani biz çıkarttığımız zaman o büyük zararlı, vücuda zarar veren şeyi yine de geride kalan toplar damarlar yeterli oluyor. Bir dakika. Kaybettik.
Evet, şurası atar damarımız. Ikın bakayım bir daha. Evet, sen de hemen hemen hiç reflü olmuyor ama bazen görünür böyle yanındaki. Bir daha ıkın. İşte şu yanındaki incecik toplar damarlar bu atar damarın getirdiği kanı göndermeye yeterli oluyor. Şu anda sende görünüşte hiç toplar damar yok gibi aslında var. Bu gelen kan bir şekilde geri dönüyor. İşte bir kısmı bu vaz deferensin etrafındaki toplar damarlardan, bir kısmı da şu aralarında görüyorum ben şu anda. İki tane atar damar var, arasında toplar damar var. O kadar toplar damar yeterli. Yani biz o büyük damarı aldığımız zaman hiçbir şeye zarar vermiyoruz. Kalan toplar damarlar testisi direne etmeye yetiyor. Bir daha akın bakayım. Heh, şurada mesela bir şişti. Kayboldu sonra. Evet.
Şimdi zaten ben bir test verdim biliyorsunuz.
Bunlar evet.
Ameliyattan 3 ay sonra mı 4 ay sonra mı bir test verdim.
Evet.
Yani kısa bir zaman aslında 6 ay falan geçmesi lazım.
Evet. Ne kadar çıkmıştı onda?
Ondan sonra 15 milyona yakın çıktı.
3 milyondan 3 milyon 200'den 14-15'e çıkmıştı.
14 milyon tabii.
Sonra evlendin.
Evet, evlendim.
Sonra çoluk çocuğa ne zaman uğraşma? Hemen uğraş. Ben hemen zaten yapın demişimdir kesin.
Ya <laughs> aslında çok şeyim yoktu ama bir anda oldu yani çok fazla planladığımız bir şey değildi.
Hiç beklemeyin derim genelde. Güzel.
Bir anda oldu. Şu an ikinciye de
Güzel. Şimdi ilk çocuk kaç yaşında?
şu ilk çocuğu kaybettik onu.
Ha, orada bir şey olmuştu değil mi?
Evet.
Düşük olmuştu. Şimdi ikinci kez hamilelik ne zaman oldu?
Evet, düşük oldu. İkinci kez hamilelikte yani hemen denediğimizde oldu.
Peki yani ilk düşükten sonra denemediniz mi bir dönem?
Yani bir dönem bekledik evet.
Tamam.
Çünkü toparlama dönemi vardı. Bir 6 aylık süre.
Tamam. Eşin kaç yaşında?
Eşim 25 yaşında, 24 yaşında.
Evet, daha erken yaşlarda biraz bekleyin diyoruz. O zaten plansız olmuştu diyorsun.
Evet.
Ondan sonra şimdi de ikinci kez gebelik oldu.
Evet. Çok şükür yani hiç stres yapmadan çok kolay bir şekilde gerçekleşti.
Gayet güzel. Ağrınsızın vesaire bir şeyin yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, yani şimdi sonuçta tüp bebekçi arkadaşların hatası şuradan kaynaklanıyor. Onlara hep olmayanlar gidiyor. Yani varikoseli var, ameliyat olmuş ve başarılı olmamış, çocuğu olmamış, o gidiyor tüp bebeğe.
Evet.
İşte senin gibi başarılı olanları görmüyorlar. O yüzden de zannediyorlar ki bütün varikosel ameliyatları başarısız. Şimdi sağ tarafına bir daha bakıyorum dikkatli bir şekilde. Burada bizim kanallar. Spermatik kord burada. Ondan sonra yani burası tamamen normal. O zaman da normalde. Halen bunda bir bozulma, bir değişme yok.
Çok şükür.
Varikosel yok. Bununla ameliyata ihtiyaç yok. Zaten yeni hamilelikte olmuş. Evet, tamamen sağlam, sapasağlam. Burada bir ıkın bakayım. Evet, burada hemen toplar damarlar bir görünüyor, kayboluyor. Gayet güzel. Çok geçmiş olsun dostum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.